Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizce oynuyoruz yine Hayday Hayday. Hayday, evet, çok iyi bir oyun ve en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Domuzlarımızı toplayalım şöyle. Hop hop. Ya bunu da al, bunu da al, iki de. Neyse. Şimdi devam edelim. Sütlerimiz, süt. Lan süt. Süt, süt, süt. Bu nasıl bir tip? Sizin tipiniz yok dedi. Aa, benim bir tane ekmeğim olacak. Buna verdim mi? He, buna yolla. Bir tane. Bir tane yolladık şimdi. Sıra bunda. Aa, aa. Aha, şunu istiyordu bizden. Aa, birine verebiliyor muyduk? Doğru. Miau. Hayır. Aha. Aha, yaparım, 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 yaparım. Yapayım. Aha. O kadar şans var ki bende abi yani. Oo, tebrikler, artık on altıncı seviyedeyiz. Uhu. Devam et. Ne yaptık şimdi? Ne oldu yani, anlamadım ben. Ha, hayır, atmıyorum, almıyorum. üç yüz T L de harcamayız. Aha, koyun sekiz yüz. Ne oldu? Çiçek gelmiş. Beni çok ilgilendirmeyen bir şey. Evet, hayır, çiçek kullanmayacağım. Çiçek kullanmayacağım. Aha, banyo gelmiş. Banyo ne alaka? Banyo. Kirli bir şeyleri temizleriz bunlar galiba artık. Yani ne yapabiliriz? Ehe. Ehe. Şuradan bir tane yapacağım bir tek. Sonra buradan gideceğim ve yoğurdumu alamayacağım. Yoğurt kremamı yapacağım. Sonra bu ablama ekmeğimi vereceğim. Sonra bu adamıma <coughs> Ve bunları böyle hasat edeceğim. Hobaley. Tamam, şimdi ne ekebiliriz? Ne ekebiliriz? Ne ekebiliriz? Aa. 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 Bunda üçüncü şeye gitmemiz gerekmiyor mu? Neyse. İyi, bizim işimize yarayacak bir şey varsa bu da havuç. Bunların da artık baba havuç kardeşim. Hop hop hop. Ee, şöyle koy şunları. Sonra bunu bunu. Hmm, sonra bunların yerine aynı şeyleri dik. Bunu hayır. Hayır.
Yeni bir yem gelmiş. Bu ne? Bunun için e, inekle aynı. Yo değilmiş. Bunda o şeyler var. Biz otlağımızı alalım mı artık? Ne dersiniz? Dur bir dakika. Ben sığar mı diye bakacağım belki. Ee, şunu böyle koyabiliyor muyuz? Aha. Ah, burayı boş ver. Ay, ay, ay döktüm mü bir şey? Yok, dökmemiş. Almıyorum abi. Yok, çok pahalı. on altıncı seviyede ne veriyorsun? Oo, çok bir şey vermiyormuş. Hatta hiçbir şey vermiyormuş. Bu ne? Aa. Yarısı da çiftliği güzelleştirir diye. Ne yapayım abi çiftliği güzelleştiriyorsa? Aha elma elma elma. <gasps> Ağaçlarımız büyümüş. Ne güzel. Oho. Şimdi bir şeyler satma zamanı ama bu hala satılmamış. Ben bu elmaları satacağım. Hayır, bir tane daha. Hı. Ve bunu açık arttırma gibi satıyorum. Bal kabağı satacağım. Satışa ver, evet. No, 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 no. Arsızca, no, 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 no. Düzce geri dönemedim. Andımla üstüme gelirler. Ya da aman sekiz taneyi sat bakalım. Satışa ver. Yumurta ihtiyacı olan biri vardır kesinlikle. Reklam verip yumurtaya öbürleri için satışa veriyor. Aha. Hop. Sonra bunu böyle. Hop. Bam. Son bir tane hasat bir şeyi hasat edersem maalesef doluyor. Tam. Tam. Aha veririm ablam tabii ya. Param da niye bu kadar pahalı? Oha. Şu anda hiçbir şey veremiyorum. Hayır düşme. Ustanın dükkanı ne istiyor benden? Her şeyi istiyor. Bir tane ekmek yapacağım evet. Hayır fırından yapacağız ya. Her şey karışmaya başladı. Ne istiyor başka? Balkabağı turtası değil mi? Bu ne? Balkabağı turtası. Bir balkabağı turtası yapabiliyorsak çok iyi oldu. Bir saat sonra. Aa, tamam. Elma ve elma ve havuç kaldı. Elmaları zaten şimdi hasat edebilirim tekte.
Niye bu kadar yavaş hasat ediyorum ben bunu? Neyse elma ağaçlarımız büyümüş. O daha iyi oldu. Aha, madenimiz ne zaman açılır? Maden ne zaman açılıyormuş hala göster. Sonunda gösterdi ya. Zahmet etmeseydin. Neyse. dördüncü seviyede açılıyormuş. Biz on altıncı seviye. Acaba ne zaman yirminci seviye olacağız? Bu seviye var ya, on altıncı seviye. Vallahi yatıp uyumalık seviye bak. Tek verdiği şey bize kazak örebiliyorsun. Dokuma tezgahı bir gün sıfır saat. Ya adam bir günde inşaat ediyor. Bu ne ya? Tam tarla da ekeriz. Tarla da tarla ekmek ne ya? Tarlayı koyarız. Tarlayı. Biz niye tarla yapıyoruz ki? Şurayı şey işte bir şeyle kazarız yaparız. Sinirlendiriyor beni ya. Acaba biz ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapışık? Ne yapışık? Ne yapışık? En kolayı hangisi? Mısır ekmeği. Tabii ki de mısır ekmeği de yaparız abim. Mısır ekmeği yaptım. Şimdi mısır ekmeğini yaptığımıza göre geriye bir tek bu kaldı. Bir de bundan yapayım derken yapamıyorum. Giderken maalesef buna yirmi yedi dakika, bu yirmi yedi dakika sürerse bu video birazcık uzun sürer. Bundan dolayı gigabaytlık olur ve vallahi bölünmesi çok zor olur. Belki hatta bölünmez. Şu anda bize bir tek şeker kamışı gerekiyor. Nedeni de o. Evet. Ne istiyorsunuz? Şu için ne gerekiyor? Abi, abi, abi. İşte gördüm. mister Loba Loba. Fantastik. Bir çılgınlık yapıp üç yüz T L vereyim mi? Ya kardeşim bunlar kaç T L'de aldık ya. Şu kaç T L'ydi ha? üç bin... No, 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 no. Hayır hayır hayır. altı yüz kaldır kaldırmaz beni bu. En fazla parayı vereninkini hazırlayacağım ilk. Şu adam çok para veriyor. Bir de çok fazla veriyor. Tam bu kiliseyi hızlıca yapıyoruz. Kilise için peynir gerekiyor. Peynir için bu gerekiyor. Peynir için peynir. Hayır ya bir dur. Peynir ve kara geceler üstüme gelirler.
Hadi şimdi birine yardım edelim. Kime yardım etsek yok. Başka bir çiftliğe gidelim. Başka bir çi- başka bir çiftlik. Her çiftliğe gidiyoruz da. <gasps> Satılmış. Bütün her şey satılmış olmalı. Evet. Evet, hepsi satılmış ve çok para kazandım. <gasps> Abi. on bin olduk. on bin. on bin. Bin. Lale. Lale. Arkadaşlar bir dahaki videom challenge gibi olacak. Kısa olur. Şimdi yardım etme zamanı. Yün bir işimize yaramaz. Yünler hiçbir işimize yaramaz ki. Herkes yün satıyor zaten. Yün kaç saatte olan bir şey? Gözünü seveyim söyle. Yün acaba kaç saatte olan bir şey? Acaba? Acaba kaç saatte olan bir şey yün? Çok merak ediyorum. Aa, dur buradan değil, buradan buradan. Aa, şey kaç saatte? altı saat çok az ya. E biz o zaman hiç yün tanesi toplayamayız demek bu yani bildiğiniz. Aa, en fazla kaç alabileceğiz acaba? Hiç de yazmıyor ki, bir başta yazsa çok iyi olacak. Elma ağacına da yazmamış ki. Biz binlerce elma ağacı alıp o zaman sonsuz elma ağacı farmı kurabiliriz. Şeyi kurabiliriz, eşyası kurabiliriz, bir şey kurabiliriz. Birine yardımcı olalım. Kime? Kime işte. Herkes aynı şeyi satıyor. Hmm, aha. Trik trik. iki. Cadde üzeri dükkandaki satışlar beş bin altın kazan. Ay ay ay. Müthiş müşteri. Sürekli müşteri on iki. on bir ya. on bir de değildir. E, şey, işte neyse ne. En kolay hangisi acaba? Yumurta kafa. Süt var mı? Süt, pastırmacı. yirmi gün topla. Keçi bu ne? yirmi keçi sütü topla. Hiper hasatçı. Hayır, turbo kamyoncu. otuz dakikada on kamyon sipariş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var kardeşim. Hop Greg, ne istersin Greg? Seni maalesef var üzgünüm diye uğurlamak zorunda. Sen gitmedin. Neyse ben bir Greg'e gidelim. Greg! Greg ne satıyorsun Greg? Çok iyi şeyler satıyormuşsun bak. Al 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 al. <gasps> Hızlıca paramı kazanmam gerekiyor.
Evet, evet, hayır üzgünüm diyeceğim. Yenileri gelsin. Para gerekiyor. Para, para, para. Şimdi şey diyor. Bak üç T L gitmiş ya. üç T L yok. üç T L mi? dokuz yüz yetmiş yedi. Ee, buradan hızlıca bir çark çevireyim. Para gelir. S artık şansımıza. Şansımız yaver giderse. Ay çok iyi. Para kazandım. Ya. Arkadaşlar Fenerliyim. Yeni izleyenler için diyorum. Yoksa herkese duyurdum Fenerli olmadığını. Ben Beşiktaşlıyım. Ara barasının yanında. Al kardeşim al da inşallah kazıklamıyorsun bizi. Hmm, kazıklamıyorsan iyidir. Tamam. Tamam tamam. Burada ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Tabi alıyor, tabi ya. Abeley. Oydun, oydun. Yok bundan ya da koymayalım. Koymayalım. Obeley, obeley, obeley. Yakında keçiye mi gelecek? on yedinci seviye acaba? Aa. Aha on yedinci seviyede bir tek bu açılıyor sana yani. Aha yine aynı. Abi Tom bizden bir şey almış mı? Hayır almıyor. Sen beni çalıştırmak ister misin? Bir gün mü? Beş gün mü? On gün mü? Yok hiç çalıştırmak istemem seni. Ne? Aa ne düşünüyor bu? Niye peynir düşünüyorsun kardeşim? Tekrar beni çalıştırmak ister misin? Hayır. Senin için çalışmak bir zevk değil. Eğer yapılması gereken bir daha çok getir götür işleri varsa buradaki kutucuğa dokunman ge- yeterlidir. Tamam. Sen peynir mi düşüneceksin? <laughs> Başka birini düşün. Başka bir şey düşün. Ses çıkmıyor. Ses açalım. Neyse. Haydi be Greg, haydi be Greg. Oho tabi al ya tabi. Miau. Ya beş yüz on altı zaten bence bir şey olmaz. Alalım. Alalım abi alalım. Koyun. Acaba koyun. Koyun çiftliğinden daha fazla. E ben direkt koyun almayayım abi yani. Hmm, yani yedek kalacak gibi. Haydi. Bir sıkıntı çıkmadı. Tamam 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 tamam. Şimdi geriye bir tek o bu şu bu şu. Abi siz burada kalın. Sen bunu yapabiliyor musun? Hayır yapamıyorsun. Tabii ki de bir tane diyorsun. Ay, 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 ay. Abi ya şuradan bir on altıncı seviye yerine başka bir seviye gelsin. On, bir sonraki seviye on yedinci. on yedi açılır. Yani biz on yedinci seviyeye geçiyoruz ve ben benim bundan haberim yok. Üyelere bakalım. Lider, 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 mau, mau. Köylünün dostu çiftlik. Abi acaba ne yapsak? Şimdi bu koyun şeyi hiçbir işimize yaramadı diyebilirim. Şuraya da basarsak bizi oraya götürecek, evet. Bir ineğimiz yok. Bir orada bir şeyimiz yok. Bir şurada bir şeyimiz yok.
Abi illahi bunu mu yapayım yani? Yapacak bir şeyimiz kalmadı galiba daha çok. Maalesef. Maalesef. Artık keçi çobanı olsak ne yaparız ki? Keçi sütünün ne farkı var? Abi ben biliyorum ki keçi sütüyle kesinlikle otuz üçüncü seviyede açılan şu peyniri, Kars peynirini yapacağız. Adı da neyse artık. Araştırırım belki. Belki. Hmm, turtamıza bakalım. Etli turta hala gelemiyor. Çünkü bu on sekizinci seviyede açılıymış. Da bıda bıda da bıda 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 bıda. Bu kaçıncı? otuz iki. Buyurun. otuz iki. Çok tatlısınız. Oo, puan toplamana iyi gelir diyor. Yani biz puan toplamak için diyor ki sen bir köpek alacaksın. Ama onun için bir yuva alman gerekir diyor. Ben yuvayı artık nereye koyursam, koyarsam koyayım. Nereye koyarım? Bence şuraya koyalım. Şura bizim şey yerimiz olsun. Şuradan şuraya. Şura var ya. Şu ağıldan başlayarak şu çitin, şu ağacın oraya kadar hayvan barınağı yapalım. Hayvan barınağı başka bir yerde değil normalde. Şurada bir yerde. Bakalım kom komşuya değil, komşuya değil. Komşuya gitmiyorum ben. Başka bir komşuya gidiyorum. Ben şuradan bir komşuya bakabilirim. Komşular. Yüncü komşuya gidelim. En pahalıya satan yüncüye gideceğim. Aman buna girelim işte, kafamdan salladım. doksan sekizinci seviyede açılan bir şey mi var? Olmaz. Cadde üzeri dükkanı. Cüce, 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 cüce. Adam, adam, adam. Asker, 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 asker. Adamın arabası yakıyor. İp. Bu ne? Bu ne ya? Çorba mı? Ben böyle yardımcı olabiliyor muyum? Hmm, ben bunlara ama yardımcı olamıyormuşum. Sanki çorbamız var da. Bu ne? Huttu, huttu, huttu. Artık arenalara katılır mıyız bilmem de.
Bence buraya getirmememiz gerekirdi bir şeyleri. Ee, bu ne? Niye bayrak? Hayır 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 hayır. Hmm, fan peseme mi gittim ben kendi kendime? Bu ne? Bu ne? Her yerde bir şey dolmuş. Bunlar da yani niye bayrak koydularsa. Hayday hayday hayday, bu ne? Ben buna niye basamıyorum abi? Ben kendiminkine gittim. Oradan başmak zorundayım. Aa, ben bunları beleş çeviri... Aha yoğurt diyor bu sefer de. Abi biri... Aa yoğurt. Yoğurt oldu. Doğru ya. Teşekkürler. Ee, bir yoğurt kaç dakika sürüyordu? Arkadaşlar bence bir şey yapalım. Artık kapatmam gerekir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videomda hepinizi beklerim. Bay bay.